Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber iki güzel soru çözeceğiz. İlki çok şık bir polinom yorumu olacak. Polinomun türevi, ikinci türevi ve onların deltası ile alakalı bir yorum. İkincisi ise hangi adımda hata yapılmıştır tarzı bir soru olacak daha doğrusu. Siz soldaki soruyu isterseniz çözebilirsiniz. Ama ben sizin yapabileceğiniz bir çözümde hata var mı yok mu onu aramaya çalışıyorum şu an. Tamam. Şimdi ilk sorunun yorumunu size bırakacağım. Ben çözmeyeceğim. Ama size bir taktik anlatacağım burada. Şimdi bir kere diyor ki Px bir polinom hem reel katsayılı olacak hem reel sayılardan reel sayılara tanımlı olacak. Hem reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir şeyden bahsediyorsam eğer ben zaten, yani burada reel katsayılı olması birazcık şov olmuş açıkçası. Ama reel sayılardan reel sayılara tanımlı diyor bakın. <coughs> O yüzden hiçbir şekilde imajiner bir görüntü elde edemeyeceksiniz. Tamam. Del Px sıfırdan küçükken, del Px'in sıfırdan küçük olması ne demek? Sürekli azalan bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar ben. Tamam. Del Px. Ve bu bir polinom. Polinom olduğunu da belirttik. Ama türevin, pardon, del Px sürekli azalan değil. Del P türevi sürekli sıfırdan küçük olduğu için sürekli azalan bir şeyden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda kendi deltası da sıfırdan küçük. Yani hiçbir zaman reel kök olmayacak. Ben koordinat düzleminde bunu çizmek istediğim zaman atıyorum ki hem azalan bir şey hem de x eksenine asla değmeyen bir şey bulmak isteyeceğim. Bakalım böyle bir polinom olabiliyor mu? Bunu bir denemenizi istiyorum. Hadi diyelim bunu denedik. İkinci türevin deltası ne hocam? Abartmışsın sen de diyebilirsin. Ama abartmadım. Bakın bu yorumu yapmak gerçekten çok güzel. Eğer aklınıza geldiyse helal olsun diyorum size. Arkadaşlarım ben <clears throat> P'nin ikinci türevi x'e g türev x desem P türev x'e de gx demiş olacağım mantıken. O zaman şuradaki del P türev x'in yorumunu aslında del gx küçüktür 0 iken del g türev x küçüktür 0 yorumu olarak yapabilirim. Doğru mu? Doğru. Ve burada şunu görmeniz lazım. Eğer yukarıdaki ihtimali sağlıyorsa aşağıdaki ihtimali %100 sağlıyor mu bakalım. Çünkü bak bu gx oldu, bu g türev x oldu. Yani aslında gx dediğim şey bir p fonksiyonun türevi şeklinde oldu. Peki bu beni ilgilendirir mi acaba? Bence ilgilendirmez. Bir bakın istedim sadece. İlgilendirmemesi lazım. Bak ne diyor? Del gx küçüktür 0, del g türev x küçüktür 0. Şunu da incelemeniz lazım yalnız burada. İlgilendirmiyor dedim ama o noktaya bakmanız lazım. Bakın ben daha soruya bakmadım. Şu an sadece size yardım etmeye çalışıyorum. Ya gx dediğim şey p'nin türevi x formatında bir şeyse Ve px dediğim şey bir polinom olduğu için aslında p'nin türevi bir polinom değilse, mesela px dediğim şey 5 şeklinde bir şey ise p türev x dediğim şey ne olacak? 0 olacak arkadaşlarım. O da gx olacak. Tabi bunu sağlamıyor. Yani derecesi azalıp polinomluktan çıkabilir mi? Vesaire. Bu yorumlar önemli. Ben sadece burada p türev x gördüğünüz yere gx yazarak da çözebileceğinizi, öyle de yorumlayabileceğinizi düşünmenizi istedim sadece. Tamam mı? Bakalım oradan çıkıyor mu? Hangisi kesinlikle olamaz? Cevabı şu an bilmiyorum. Bakacağım ama cevaba. <coughs> İkinci soruya geldik. Uzun gibi duruyor ama sağdaki çözüm uzun. Yoksa uzun falan değil. Sağdaki çözümü silsem 5 dakikalık soru gibi duruyor. Şimdi burada önemli olan detay ne arkadaşlar? Bak ne yapmış? Bu kimin çözümü olsun? Ahmet'in çözümü olsun. Tamam mı? Ahmet'in çözümü. Ahmet bakalım hata yapmış mı? Yaptıysa hangi adımda yapmış? Ahmet ilk başta abi g türev x'e çarpmış her tarafı. Ahmet çok zekisin. Helal olsun, gerçekten güzel bir adım izlemişsin. G türev x'e çarpınca f türev x eksi g türev x, fx eksi gx, karşıya da g türev x'e çarptığı için g türev x bölü 2 yapmış. Sonra 2'yi sol tarafa dağıtmış ve bunları da açmış şu şekilde. Çarpmış tek tek. Buradan bazı ifadeler bazı şeylerin türevi olarak gelmiş. Mesela f kare x'in türevi demiş buna. Buna iki tane fx çarpı gx'in türevi demiş. Buna da <coughs> pardon. Buna da g kare x'in türevi demiş. Sonra demiş ki bakın içerideki ifade sanki fx eksi gx'in karesinin açılımı gibi ve onun türevi gibi. Ve bunu da g türevi x eşitlemiş. Sonra tabii türevleri silmiş burada. Ne kalmış geriye? Fx eksi gx'in karesi eşittir gx demiş. Sonra ne yapmış? O zaman kareleri de götüreyim demiş. Ya karekökü alayım demiş. Fx eksi gx eşittir kök gx demiş. Sonra <coughs> buna göre soruyu yorumlamış. Şimdi Ahmet nerede hata yapmıştır? Bir kere hepimiz şunu gördük arkadaşlar. Ahmet'in hata yaptığı yer olarak. Şu kısım. Bu kısımda hata yaptığını gördük. Neden? Çünkü arkadaşlar gx fx'ten büyük bir şey. Bir kere karesini alırken mutlakla çıkması lazım. O zaman fx eksi gx dediğimiz şey de gx eksi fx olarak çıkması lazım bu mutlaktan. Ne mutfağı ya? O zaman ifadem yani fx dediğim fonksiyon aslında gx eksi kök gx olması lazım. Doğru mu? Heh. Tabii önceki adımda bir hata var mı yok mu şu an bilmiyorum. Orayı size bırakıyorum yine. Ben sadece bu soruları tanıtmak istedim. Yorumlarda kesinlikle bunların cevabını bekliyorum dostlar.
<laughs> Başka bir adımda hata olabilir mi, olmaz mı? Onu da inceledikten sonra bu soruya bakabilirsiniz. Hangileri kesinlikle doğrudur soruları. Bu yorum birazcık zor bir yorum olabilir. İkinci sorudaki yorum. Fakat ilk sorudaki yorumu kesinlikle yorumlamanızı istiyorum. Bu yorum sınavda çıkabilecek bir yorum arkadaşlar. Bakın ben buraya yüklediğim soruları boşuna yüklemiyorum. Gerçekten kaliteli yayınlardan aldığım, esinlendiğim soruları yazıyorum veya onlardan direkt alıp buraya koyuyorum. Yazım biraz kötü olabilir ama buradaki yorum önemli. Ben burada anlattığım yorumları başka denemelerde de görüyorum bu arada. Ne kadar özgün bir soru olsa bile, çok bilinmedik bir soru olsa bile başka denemelerde benim burada anlattığım sorular çıkıyor. Hem fizik anlamında olsun hem matematik anlamında olsun. O yüzden bu yorumlara kesinlikle dikkat edin. Bir denemede geldiği zaman ağzınız açık kalmayın arkadaşlar. Ama ben eminim ki siz bu soruların yorumlarını benden çok daha iyi yapacaksınız. Zehir gibisiniz maşallah. Bizim zamanımızda bu kadar şey yoktu. <coughs> Zeki öğrenci yoktu. Ama bu dönem bakıyorum gerçekten herkes yani zehir gibi gerçekten. Zekanız gerçekten çok iyi. <coughs> O yüzden bu soruların çözümlerini sizden bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.